Merhaba arkadaşlar, bugün yeni gelen Battle Pass'ı inceleyeceğim. Öncelikle şu oyun başlarken yeni verdiği şeylere bakalım. Kalıcı isim kartı, kalıcı sprey veriyor, bir de yüz H P'li karakter veriyor. Karakterlere, karakterlerin ekstra bir özelliği yok. Normal yüz H P'li karakterler. Nerede lan onlar? Şöyle bakalım da. Neymiş bunun adı? Ha, okçu karakteri. Böyle karakterleri var. Karakterler tam böyle Metin iki esintisi yapmış ya. Benim hoşuma gitti de ya, yavaş karakter yani. Ben bunlarla sanırım oynayamam. Bir de yüz H P'li hiçbir özelliği yok. Şunlar gibi mesela. Bu mesela bu Berserker döneminde gelen bir karakterdi. Bunun yüz yirmi H P'liği bayağı hızlıydı. Buna alışmıştım ama bu da şişkoydu. Çok fazla oynatmıyordu. Ama şu anda benim en alıştığım karakterler bunlar oldu. Bunların saçı var, hareket hızı veriyor size. Şöyle göstereyim. Bunda mesela artı üç defans, hasar ve pardon artı üç def var, hasar var, bir de defans var, hareket hızı var. Bu da mesela hiç eritmiyor, öldürmüyor. Kaska vuruyorsunuz, kask koruması atıyor. Bir sürü saçma sapan şey yapıyor. Yani zaten ondan sonra şu saçı gördüm, bunu aldım. Bunda delme gücü olduğu için, bir de doğruluk olduğu için silah da daha iyi. Hareket hızı da veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, hareket hızı bu oyunda bayağı artık önemli bir şey olmaya başladı. Ne kadar yavaş olursanız o kadar pasif bir oyun sergilersiniz. Şöyle tekrardan inceleyelim mesela. O okçu serilerinden güzel mesela, diğer sezonlardan daha dolu. yüzde on beş hızlı silah değiştirme var ücretsiz olarak. Eskiden böyle bir şey yoktu, bayağı güzel bu. Altın paralar da güzel. Bunları biriktirip altın para marketinden ok ya da başka bir şey alabiliyorsunuz. Puanları biriktirip. Maskeler, burada gerçek karakter var mesela. Artı yirmi sağlık özelliği diyor ve daha hızlı hareket diyor. Artı yirmi birde herhalde daha fazla hasar azaltma, daha az hasar azaltma var da. Sanırım ben bu karakterlerden almam. Ama dolu ya, baksana. Bayağı üç günlük silahlar falan. dokuz bin T G veriyorsunuz. otuz levelde ok var mesela.
Bu da aynı tek atıyor ama bunun normal oktan tek farkı hareket hızı yetmiş sekiz. Normal oka bakalım. Bir de yedi mermisi var. Normal okta da seksen dokuz hareket hızı var. Diğer özellikler yüz ama bunda beş mermisi var. Bunun yeşil olanında sekiz mermi var. Ha, alacak olursanız bence markete ok gelirse ok alın. Diğerleri daha gereksiz. Şöyle Tam Store'a da girelim. Bakalım orada neler var. Battle Pass marketi. Mesela burada da taşlar var. Hareket hızı olan karakter bekleyenler bence bunlara bir bakmalı çünkü bayağı özelliği var. Normal maskede böyle özellikler yok. Mesela bunda ne var? Artı dört def var, kontrol var, delme gücü var. H P var ve hız var. Bu şimdi benimkinden daha iyi ama çok da bir fark olmadığı için ben almayacağım. Herhalde H P can veriyor. Diğerleri de bu şeyle aynı bak. Mesela benimkileri göstereyim. Benim saçta da böyle artı üç defans var, doğruluk var, delme gücü var, hareket hızı var. Bu zaten tek çeşit değil. Bunların diğerleri de var. Onlara da bakalım. üç tane saç var. Mesela bu. Mesela bu iki saç güzel çünkü zırh delici var. Rakibi tek mermide öldürebilirsiniz H S atarak. Mesela şunda hızlı silah değiştirme olsaymış, pardon, hareket hızı olsaymış bayağı iyi olurdu. Ama buna koymamışlar. Savunma ve H P koymuşlar. Zaten yüz canla oynarsın, üç mermide ölürsün. Bunu almanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Bu da, bu da öyle. Bence bunlara da hareket hızı eklense bayağı güzel olurdu. Burada mesela şey var. Aksesuar var. Bu canı gösteriyor. Kırmızı olan. Biri de rakibi, biri de takım arkadaşınızın canını gösteriyor. Diğeri rakibi şu sağ üstteki ya da sol üstteki haritadan görmenizi sağlıyor. Ama en iyisi şu kırmızı olan. Rakibin canını görme. Burada yüz hareket hızı olan Fang Blade koymuşlar. Bence bunu markete normal olarak koysalar daha güzel olur. Bütün bıçakçılar faydalanacak. Burada mesela flashbang koruması var. Bence bu gereksiz şeyler ya. Zaten bir öncekinde karakterleri takımla yedi yüz elli T G alıyordun, otuz gün alıyordun. Çift taraflı, şimdi zam yapmışlar. Ama bu karakterler daha güzel.
Karakterler baya güzel. Ama pahalı. Özellikleri de e işte. Şöyle bakalım. Avgu var, Chris'i var. Burada yine o meşhur okumuz var. Çok övdükleri. Şimdi şu okçu silahının efektini de göstermek lazım size. Bir günlük var da açtım. Bakalım şöyle bir antrenman moduna girelim. Oradan da bir normal maç atarız.
Hadi gidiyoruz.
İsimler efsane ya. Hareket hızı gördüğünüz gibi böyle karakterler.
İki kişi.
Rakibi gördüğünüz gibi öldükten sonra
Üç kişi. Tam kafadan. Kafa avcısı.
tabi biraz daha şey yeni geldi. Kusura bakmayın.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Efekti on numara.
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Vay.
Kafa avcısı. Seri katil. Tam kafadan.
Diğer silahları daha açmadım. Onlar olsaydı onları da gösterirdim. Ama T yetmiş yedi ile bir maç güzel.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Seri katil.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yeni serinin T yetmiş yedisi ile oynayacağız. T yetmiş yedi okçu. Çok güzel bir silah efekti var. Oynarken siz de göreceksiniz zaten.
Tamam, hadi gidelim.
Yeni seri güzel olmuş da biraz böyle bana şey gibi geldi, pahalı gibi geldi.
Bomba kuruldu.
Pahalı gibi geldisinden ziyade pahalı. Ama kalıcı silah, kalıcı bir tane silah var.
Bomba imha edildi.
Bakalım bu sefer güzel bir maç bizi bekliyor.
Görev başarısız.
Vurabilecek miyiz?
Tamam, hadi gidelim.
Hadi bak bu sefer oynayacağım. İyi oynayacağım. Abi beni bir sal ya. Salsana beni.
Tam kafadan.
Hop, birinci kilimiz geldi.
İkinci killimiz de geldi.
İki kişi.
Oo bakalım.
Bomba kuruldu.
Baba saklanıyorlar. Beş V P'si var. Kim bilir nerede saklanıyor. Hop.
Tam kafadan.
Oha. Üçüncü kill de geldi.
Görev başarılı.
Vallahi güzel efekt ya, ben çok beğendim. Bayağı güzel. Bizim takımı yediler. Bizim takımı evciklediler. Geliyor ama. Ya arkadaşlar. Adam içime girdi.
Bomba kuruldu.
Doğduğumuz yerden güzelce bir rush atamıyoruz ki. Hep ya blokluyorlar ya bir şey oluyor. Adamlar ölmüyor. Bomba atıyor. Öldü. Öldü.
Tam kafadan.
Bu da öldü.
Üç kişi. Seri katil.
Oo. Ya, ya bombaya bak.
Kırmızı takım kazandı.
yediye iki güzel.